Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle Doritos acı yiyeceğiz.
Sizlerle
Acı derken dilini boyayan da yiyeceğiz. Bakalım challenge yapacağız. Suyumuz var. Bir tane içme hakkımız var. Onu da gerekli yerde kullanacağız. O zaman başlıyorum. Açıyorum. Açıyorum.
ben bak. İnşallah küçük çıkar.
Acı mı? Acı mı çıktı?
Acısız. Acısız çıktı bana.
Şimdi bakıyorum Harun gözünün içi yanmış mı? Yanmamış. O zaman yanmadı demek ki.
Nasıl mı?
Hmm, acı çıkmadı. Şöyle
Su hakkımı kullanacağım.
Oval, ovaladım arkadaşlar.
Gerçekten. Abla su hakkımı kullanıyorum.
Yeşil oldu parmağım.
Su hakkımı kullanıyorum. Su hakkımın bir hakkını getiriyorum.
Bana dilini boyayan çıktı herhalde.
Oh, Rahatladım ya.
Şimdi sen de. Harun başkası hakkını kullanamayacak.
Bir hakkım kaldı su.
Yok, kalmadı. Hızlı olalım biraz. Çünkü belki video kısadır, belki uzundur. Onu kimse bilemez. Ben de bilemiyorum. Çünkü bunun bitmesine bağlı. Cidden. Hmm. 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 Hadi. Bana acı geldi.
Dilim mavi olmuş mu göstereyim arkadaşlar abla.
Ee, benimki mavi olmuş.
Ee, çok olmuş.
Arkadaşlar dilimiz çok mavi. Ben de su hakkımı kullandım. Çok acı.
Ben de ikinci su hakkımı kullanacağım.
Neyse.
Su hakkım bitti. Yani suyum bitti.
En çok kime acı çıktı? Bana. Ama bana çıktı.
Arkadaşlar dilim mavi mavi olmaya başladı.
Hangi mavi? Bu yarışmada şunu başta söylemeyi unuttum. En çok dili çıkan şans, dili mavi çıkan şanslıdır. O da Harun oldu. Yani bu challenge Harun kazandı ama hala devam ediyoruz. Ben de ikinciyi kullanıyorum. Çok acı. Fena acı. Ağzım fena gitti vallahi arkadaşlar.
Kırmızı kulak.
O zaman devam edelim. Sen.
Gözümün içine bakıyor. Ağlıyorum arkadaşlar şu an çünkü çok acı. Bugünlük bir şey kadar. Devam edeceğiz. O kadar çok acı ki. Su olsun ama su bitti bu sefer de. Güle güle arkadaşlar. Ağzım gözlerimden yaş akıyor. Bugünlük bu diyor bu kadar. Aa, pardon pardon.